Evet hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Rocket League videosuyla daha karşınızdayız. Çok güzel video olacağına eminiz. Evet arkadaşlar.
Bu sefer yeneceğimizi umuyoruz.
Hep yeniyoruz zaten, bundan öncekileri hep kazanmadık mı?
Evet. Ya, Winstream'imizin 13. serisindeyiz.
Aynen.
Bakalım 14. alabiliyor muyuz?
Şu an arkadaşlar tüm maçları kazanıyoruz. Gol.
Ne de olsa 2008'de gayet kolay.
Evet böyle işte. Böyle bak. Yani şu an benim ekranımda izliyorsunuzdur bunu umarım. <laughs> Benimkinin patlayıcıyla şöyle bu.
Yapıyoruz ya bir şeyler.
Evet şöyle başlayalım maça.
Klasını belli etti.
Maça başladığım şekil mükemmel. Devam. Basın efendim. İbrahim Bey takip edin Nihat Bey'i.
İbrahim Bey defanstan bekleniyorsunuz.
Semih Bey vurdu, çok güzel vurdu. Onu siz aldınız. Ben nasıl toplayacağım? Aa, onlar ne yapıyor ki? 3 kişi ne yapıyor? Onun tüküreyim.
O. Vurdun mu?
Ana, hadi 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 hadi.
Semih!
Ah, dokunamıyorum. <laughs> Mouse tam yakalayamadım topu. <laughs> İyi sıkıştırdım.
Çılgınca.
Oy.
Üçümüz de vurmuşuz tabii. İbrahim Bey takip ediyorum. Bu güzel sekti lan. Gol. Çok güzel.
Ah, turbom yok ki.
Gol gol gol. Gol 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 gol. Adam iyi çıkardı lan. Kaleye gidiyor top.
Oha.
Ben de.
Kimse yok. O kanatta kimse yok. Vurdum sana.
Yavaş vurdum.
Hayda.
Kaledeyim, arkadayım. Geliyorum artık. Top biraz şey gibi. Gel.
Adam çarptı bıraktım.
Vursa da gelse top bana ya. Ben de. Gole bakın, iyi izleyin. Ya amına koyayım. Nereden çıktın sen?
Gole bakın iyi izleyin. Aa vuramadım ya.
Yok, rüzgar kötüydü Alkan abi. Sen kötü vurduğundan değil. Of, şuta bak.
İyi izlemeyi bırakabilir miyim artık?
Attı onu, attı onu, attı biri onu. Yes. Diyeceğim. Olur, problem değil. Devam.
Sayılmaz gerçi.
Arkadaşlar tüm maçlarımız böyle güzel, kaliteli maçlar geçiyor. Yani daha fazla böyle videolar için abone olmayı, yorum yapmayı, yani bizi önerilenler çıkarmayı unutmayın.
Katıl butonuna bastım.
Hani katıl butonundan katıla basıp bizim daha iyi arabalarla, biz daha iyi oyunlar oynayabiliriz, daha güzel arabalarla. Siz de işte öyle anca izlersiniz.
Daha güzel de oynayabiliriz.
Aynen.
Abi katılda şey vardı, WhatsApp canlı görüşme görüntülü. Onu aldım ben ama
Aynen, aynen, aynen.
Doğum günü kutlamaları için 50 lira.
OnlyFans'ımız da var. <laughs>
hepinizin mi? Bu ortak mı yoksa tek
Ortak.
Ortak, ortak, ortak.
mı?
2008 Türkiye Milli Takımı.
Bak. <laughs> Golo. İbrahim Yılmaz onu atar.
Semih'in aklına ben girdim ya. Dedim bak millet böyle para kazanıyor falan. En başlarda sert yapıyordu. Sonradan bir gün yeter ayol dedi başladı.
Geçen ondan bana abi çorap var elimde satılık diyordu.
Tuttu. Oğlum arabayı ben kırmızı yapmıştım. Bu araba niye mor? Çünkü mavi takımdayız. Çok güzel. Aha! Hızlı gitseydi var ya o top.
Evet, İbrahim Üzülmez.
İbrahim Üzülmez ve gol.
Olmadı.
Hayır.
Yet.
Semih Üzülmez ve gol.
Semih tamamlıyor.
Semih Şentürk.
Semih, Semih.
Arkadaşlar bu gollerin nasıl yapıldığıyla ilgili, nasıl atıldığıyla ilgili güzel bir öğretici video da çekecek Arca Bey. Onun konuşması geçmişti aramızda.
Evet evet.
Güzel öğretici videolar gelecek yani.
İnşallah
Arkadaşlar
Takla nasıl atılır, sol
inşallah.
sık sık soruyorsunuz.
tıka nasıl basılır.
Semih abim gibi nasıl oynayabilirim diye oynayamazsınız arkadaşlar.
Aynen.
Bir daha böyle salak salak sorular sormayın.
<laughs> Öyle kısa 3 saniyelik bir video da var. Öyle bir video var yani 3 saniyelik.
He?
<laughs> Sadece 3 saniyelik öyle bir video var.
Oley! Boran'ın elektriği geldi.
Yeah. Köy amına.
Ve şu an
Kaçıncı yüzyıldasınız bu arada siz orada?
Köylü ya.
Abi köy köy ya köy. Köy yani.
Bu golü yemedik.
uf! Abi bu nasıl bir şey?
Uf ne yaptım be.
İlk yapım bile değildi bu arada.
Kurtaracağımı sanmıştım ya.
Ha, yok yok, öyle bir durum yoktu ortada.
Bu arada patron çıldırdı. Boran elektriğinin gelmesiyle birlikte kendimden geçtim ve şu ana kadar izleyip 2 gün içinde yorum atan ilk kişiye Hatay dürüm ısmarlıyorum.
Hayda.
Kaç dakika oldu ortamın? Maç 5 dakika.
Çok şey istemiyor musunuz hocam?
3 dakikası gitmiş. 3,5. Dakikada filan.
Hatay soslu tavuk döner.
Hatay soslu dediğiniz şey bildiğin bu şey değil mi? Domates salçası koyuyorlar.
Oğlum
Hayır,
Abi Hataylı
Hatay'da sos Hatay
bildiğiniz gibi değil.
olmazsa.
dürümü ne?
Adam Hataylı oldu halde bilmiyor bunu.
Oğlum
Hataylı mısın sen?
<laughs>
Aa.
Evet abi.
Alaaddin Gil Hatay'da şey demiyor ki. Hatay usulü dürüm diye. Onların dürümü öyle.
Onlara normal.
Dürüm diyor onlar. Döner diyor.
Ben normal dürüm diyorum, bana veriyorlar öyle.
Aynen. De arkadaşlar böyle muhabbet başka şeylere döndükçe gol yemeye başladık. Fokus olalım lütfen.
Yani
Ben de.
Evet, gerçekten Çek takımı
sonuçta
Hani bu salak insanlardan 2 gol yiyecek adam değiliz biz.
oldukça sinsi fırsat oldu.
Üçüncüyü yeriz ama.
değiliz de yani bunu of.
Aynen. Aynen.
Aramadım ya.
<laughs> Hala bak yemin.
Karşı takım tersten yapıyor şu an 2008'i.
Ya bak niye ikiniz de niye dağıldınız lan?
Çok da öyle Türk takımı.
Abi söylesenize bu hani kanalı açacağız easy olmasın diye böyle yaptık, açıklasanıza ya.
Niye ikiniz de ya?
İnsanlar şimdi gerçekten yedik falan zanneder.
Aga mükemmel oldu. Sen de takip et, takip et İbrahim, takip et.
Takipteyim.
<laughs> İbrahim takip et.
Oğlum takım arkadaşım ne diyeyim abi? İbrahim Bey mi diyeyim adama? <laughs> Takım arkadaşım.
İbo diyorlardır ya herhalde.
İbrahim diyorlar.
Uf.
Var ya, çok iyi bir şutumu yedi kim vurduysa az önce.
Kim vurabilir başka?
Ben vurmadım.
İbrahim Üzülmez.
Ya defanstaki adamın şeyde işi ne ya?
Semih Şentürk öyle vurmaz.
Kaleye geliyor ona göre. Güzel.
Semih Şentürk vurdu mu gol atar.
Nöbetçi golcü.
Maç niye 3-3 olmuş lan?
Of.
Semih sen
Sıcak onu da.
gönder. Şişir.
Şişirdi, çok güzel şişti. Gole bak.
Aldınız.
Aynen.
Hadi be. Takip yiyeceğim zannettim.
Ya.
Güzel. Ben vurdum.
Adamlar da uzaklaştırmıyor saçma sapan.
Fazla bunlar ya.
Oha, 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 oha. Arkadaşlar full atak.
Erhan, Erhan, Erhan.
Gol! Ya Bora, seni Lost Ark'a girdiğini herkes gördü şu an.
Bir lan dur. İbrahim. <laughs> Evet.
Evet. Bunu nasıl
Bunun hakkında hadi
Ne
açıklayacaksın? Hemen yorumuna yazdım.
kendini savun Bora.
Bora onun YouTube'da görünmesini istiyorsan katıl butonuyla 300 liralık katılman lazım, abone olman lazım. Yoksa onu sansürleriz.
Evet.
Reklam oluyor çünkü,
Tamam.
Hadi
reklama giriyor.
Tamam tamam tamam.
YouTube'a, OnlyFans'a hepsine abone olman gerekiyor.
Aynen.
Abi OnlyFans'a zaten aboneyim ben Semih'in.
178 medya var. <laughs>
<laughs> Oğlum biliyorsun ha OnlyFans'ın nasıl çalıştığını nasıl.
Yemin ederim harbiden <laughs> ben de şaşırdım.
<laughs>
<laughs> Semih birkaç daha terim kullanmamak için susmaya çalışıyor. <laughs>
Tamam, bir golümüz
Hayır Semih, bir
Ayrıntıya
daha var.
dakika.
girmemek için.
Semih'in bunu bildiğini bilenler de şu an bence bir tık.
Oğlum burada herkes biliyor bunu, tamam mı?
Averajla gruptan birinci çıkabiliriz. Bir gol daha lazım bize.
Yani
Neyse.
burada bunu herkes biliyor. Evet arkadaşlar, yeni videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı,
Kanalı.
Hadi.
kanalın açıklamasındaki Semih Ayan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve yorumlara 3 tane arkadaşınızı etiketlemeyi de unutmayın. Çekiliş var bu videonun içinde. Çekilişte videonun içinde bulursunuz. Neresinde olduğunu söylemem, izlemeniz.
Semih abi video bitti değil mi? Botu ne zaman atayım?